Arkadaşlar, bugün arı kovanına arı kovanına girmeyeceğiz. Parkuru tamamlayacağız. Önceki videomda çıkartmaları bulmuştuk. Şimdi de parkur gidiyoruz. Siz de benim taktiklerde yapabilirsiniz. Ama ama Kar Vadisi'ndeki evde biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi burayı iki dakika kırk saniyede falan yapıyorum. Allah, sevindim. Bu arada sonraki videoda güzel bir şey yapacağım. Sonraki videoda belki kurtardığımız ayıların aynısını yapabilirim. Ama Kaplumbağa Köyü'nden köyden sonra. Çık çık çık. Hı. Hayır ya. Neyse. Ben bu parkuru yapmayıp arı kovanına gittim. Değişiklik olsun. Wii. En sona gittik.
Telefondaki reklamları on saniye
Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Telefondaki reklamları on saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız.
Aa, izlemek mi zorundayım? Ee,
Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağıda bu şekilde
Ya buraya operanın ağzı neydi? Evet. Bu arada bununla ilgili bir mod varmış. Tehlikeye atıyorlar. Çünkü onlar virüslü. A P K yazanlar virüs arkadaşlar. Kafanıza göre indirmeyin. A P K Pure de aynısı. Normal oynayın işte. Ne farkı var? Arka bitirmek için gizemler yok, onlar yok, şunlar. Gerek yok abi, gerek yok. Oyunun dışına çıkmak için hile yapmamız gerekiyormuş. Yok ya. Şimdi göstereyim. Bakın şunları. Böyle geliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bak oyunun dışına çıkıyorsunuz böyle yani. Bu kadar basit ya. Ayağım yandı ya. Ay bismillah. Iy, mor balı değdi. Bak bak şimdi geçecek. Bak duvardan geçti. Bir sonraki videoda YouTuber'ların yaparım dedim belki. Belki bugün YouTuber'ların karakterlerini araştırabilirim. Mesela Panda Suba. Ama Panda S diye olmaz çünkü o ödeme ödemeli. O yüzden J Y F S B Panda Suba olmaz. O yüzden araştırmalıyım. Haydi bakalım.
Aha. Bu arada elmas yapmaya çalışıyorum ben. Elmas çalışmaya. Elmas yapmaya çalışıyorum. Öyle kafana göre değil ha. Elmas. Bu videonun amacı elmas. Amaç. Amaç. Yamaç. Nasıl elmas yapacak ha? Çok mu komik? Ya ben neden böyle prosuzum ya? Arkadaşlar sizce prolu muyum prosuz muyum? Ya. Neyse. Neyse neyse. Zaten daha var. Tekte yaparsam mutlu olurum. Ya. Bu kadar pişmanlık senin ağzına. Lan ne ara üç dakika geçti lan? Sonunda be. Daha üç dakikamız var neyse. Ya bunlar nasıl ürettiler? Ya üf, yapamadım. Neyse. Hadi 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 hadi.
Şimdi arıları bulaşacağım ya. Hmm. Allah'ım arı git git arı git arı git arı git. Fake attım. Çok enteresan değil mi? Bu arada önce oyun yeni kurulduğunda, yani arı kovanı ilk kurulduğunda, mesela arı kovanı ilk kurulduğunda çok iyiydi. Parkuru performansı. Arkadaşlar taşları böyle vurmayarak kaçabilirsiniz. Ama mor bal geldiğinde kaçmayın böyle. Sonra böyle bombili gagasına bakın. Ya arılar gelsin. Kraliçe arı gelsin burada. Ben gideyim yaparım. Ya yapamadım. Ya geç. Neyse ayıp. Zaten yapalım. Bu arada fark ettiniz mi? Parkur yok. Arkadaşlar şimdi de çöldeki kutuyu nasıl alırsınız? Onu göstereceğim. Ama aslında bir tane video kurayım. Çölde kutuları falan göstereyim falan deyip yapayım dedim. Ama şimdikini göstereyim.
E-ticarete yeni başlamış biri olarak bir günümü anlatıyorum.
Bir sonraki videoda onu göstereyim yani.
Önce maillerimi kontrol ediyorum.
Her şeyimi ayarladım.
Ardından da yeni siparişleri paketliyorum.
Ya bu kadın ne be? Arada siz YouTube'da hiç en sevdiğiniz, ya cümleyi unuttum ya. En sevdiğiniz YouTuber ne, yorumlara yazın abi. Şurada ağladık. Hayali video çekmek dışında artık girdik.
İlk tamam. Ya da ben yapmama gerek yok ki. Çıkarım. Hatta A T V ile. Ya. Hadi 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 hadi. Üç gördük ama ne gerek var? Hadi ya, zaman geliyor. E, gemiyle de çıkabilirsiniz ama bence gemiyle daha iyi. Ama ne oldu lan? Ha? Ha. Bilmeyenler için burada altın altın motosiklet var. Hadir burası değil. Ha. Şurada secret. Oo, orada mı? Tamam, çözün, çözün. Ama oradan gemiyle çıkabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla çekemeyeceğim. Görüşürüz ve bay bay.